İtirazım var bu zalim kadere, İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine. İtirazım var. Yarım kalan sevgiye, şu emanet gülmeye, yaşamadan ölmeye itirazım var.
Sensiz hayat çok hırpaladı beni. Yokluğun nasıl da kahretti benliğimi. Sensizlikle yaşamaktan, sensizlikle savaşmaktan yoruldum. Kurduğum düşler kabusa dönüşürken cehennem oldu gecelerim. Gittin. İçin için sen diye atan yüreğime reva mıydı bu gidiş? Adını her andığımda hasretinin sancılarıyla kıvrandım. Aklımda sen varken nefessiz kaldım. Öyle ki bir ara hasta kalbimi çarpmayı unuttu. Oysa tek bir cümlene ömrümü vermeye hazırdım. Ben sevgimi bir hiç uğruna değil, ölebileceğim bir can uğruna adamıştım sevgili, adamıştım. Daha ne kadar kanar bu yara, daha ne kadar acıya katlanır, zavallı kalbim bilmiyorum. Bu kadar içimdeyken, canımdayken nasıl gittin bu kadar uzaklara? Ah saçlarında dalgalandığım hüzünlü sevda, söyle şimdi, nasıl bıraktın beni bu kuytu karanlıklara? Kanlı bıçaklı oldum umutlarımla. Sen gideli, kırgınlıklar büyüttüm, yokluğun vurdu içime. Gerçeğin varlığına yenildim sevgili. Mutluluk mu? Ah sevgili, o uzun zamandır uğramadı. Çünkü o uzak diyarlarda kaldı. Şimdi sırada özlemek var sevgili. Geceleri uyurken bile hayalini özlemek. Her gece yalnızlığın duvarına yazdım hasretini. Kelimeler, ağıtlar yaktı çaresizliğime. Şimdi ne yazsam eksik, ne yazsam anlamsız. Olmadığın her yer gönlüme gurbet. Olmadığın her mevsim sonbahar. Öyle bir demdeyim ki şimdi, Gönlümde ahlar, dilimde keşkeler dolaşıyor. Ey sevgili, sevmek şiirlerde bile ayrı yazılmıyor. Gidişinin bıraktığı yara sol yanımda bir kurşun gibi kanıyor. Bir bitişin ardından gelen hüzünlerdeyim. Güneşin doğmayı unuttuğu yerde sensizliğin cehennemindeyim sevgili, cehenneminde. Vazgeçemediğim duyguların esaretinde cayır cayır yanıyor yüreğim. Oysa ben senin imkansızlığını bile sevmiştim sevgili. Dokunmadan hissettiğim tek varlığımdın. Aslında sen yaşadığım her şeydin. Her şeyimi alıp gittin. Şimdi gittin ya. Giderken çaldığın umutlarım senin. Giderken aldığım düşlerim de senin. Ben bu hayattan bir tek seni diledim. Sevgiyi sadece sende dilendim. Gittin. Ne senden vazgeçebildim, ne seni unutmayı öğrenebildim, ne de yüreğimi söz geçirebildim. Sen gittin, şafakları olmayan günahkar gecelere mahkum ettin beni. Sen gittin, sustu kalemim. Sen gittin, sustu yüreğimdeki son şiir. Sen gittin, ben bittim sevgili.